AK Parti Muğla Milletvekili Ali Boğa, geçirdiği kazada yaralanan CHP Muğla Milletvekili Nurettin Demir'e geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Katıldığı bir düğünden dönerken Muğla'nın Dalaman ilçesinde kendi kullandığı otomobille kaza yapan CHP Muğla Milletvekili Nurettin Demir, takla atıp ters dönen araçtan hafif yaralı olarak kurtulmuştu. Fethiye Devlet Hastanesi'nde tedavisinin ardından dinlenmek üzere taburcu edilen Nurettin Demir'i ziyaret eden ilk milletvekili Ali Boğa oldu. Fethiye Karaçulha beldesinde 8645 tapuyu hak sahiplerine vermek üzere bölgede bulunan Ali Boğa, Nurettin Demir'i Göcek'teki evinde ziyaret etti. Nurettin Demir'le bir müddet sohbet eden Ali Boğa, Nurettin Demir'le çok insani münasebetlerinin olduğu, iyi günde kötü günde bir araya gelmeye çalıştıklarını ifade etti. Nurettin Demir, Ali Boğa'nın kızının nikahına katılmıştı. Nurettin Demir'in oğlunun nikahına mazereti nedeniyle katılamayan Ali Boğa, "Hayırlı olsuna gelecektik ama böyle talihsiz bir kaza yaşandı. Bu vesileyle buradayız, Allah daha beterinden korusun" dedi. Ali Boğa ziyaret esnasında Nurettin Demir'in anne ve babasının da ellerini öperek onlara da geçmiş olsun dileğini iletti.